Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben de size hoş geldim. Suzan Develi ben. İlişki ve evlilik danışmanlığı yapıyorum. Profesyonel danışmanlıklar yapıyorum ve eğitimler veriyorum. Bugün özellikle pandemiden dolayı uzun uzun evlerde kaldığımız dönemde evdeki kullandığımız renklerin, simgelerin, sembollerin ve objelerin hayatımıza nasıl etki ettiğinden bahsetmek istiyorum biraz. Belki memnun olmadığınız enerjisel durumlarınız ya da farklı yaklaşımlarınız varsa işinize yarayacak bilgiler elde etmiş olabilirsiniz. Renklerin diliyle başlayalım ve kırmızıdan bahsedelim. Kırmızı enerjisi çok yüksek bir renktir. Aşkın, tutkunun, şehvetin ve romantizmin rengidir. Fakat çok yüksek dozlarda kullanıldığında, fazla yoğun kullanıldığında şiddeti de aslında içeren biraz agresif bir renktir ve çok böyle patlayan, dikkat çeken bir renktir. Bu yüzden kırmızının mümkün olduğu kadar objelerde ve oranlı kullanmasını tavsiye ederim. Özellikle koltuklarınızda, e, halılarda, yani böyle çok büyük objelerde kırmızının çok kullanılmamasını tavsiye ediyorum. Yatak odanızda belli objelerde, belli yerlerde, e, tablolarda, perdelerde vesairelerde olabilir. Çocuk odalarında özellikle mobilya renklerinde kırmızıyı hele hele erkek çocuklarının odalarında tavsiye etmiyoruz. Çünkü kırmızı, çok yoğun kırmızı sürekli e, renge bakmak enerjiyi etkilediğinden, agresifliği ve saldırganlığı artırdığından, e, şiddet meyline çevirdiğinden dolayı çok önermiyoruz. Buralarda daha soft, daha natürel, daha doğal renkler kullanmanızdan yanayız. Ee, arkasından turuncudan bahsetmek istiyorum. Turuncu kırmızıya göre yine tabii ki çok dikkat çeken bir renk olmasına rağmen çok yüksek agresiflik içermeyen, daha bilgelik, daha sakinlik, daha e, kadınlar için dişilik e, sembolize eden bir renktir. Yine dikkat çeken güçlü bir renktir. Enerjisi çok sağlam bir renktir ve güneşin renklerinden biridir. Sıcaktır. Olduğu ortamda güzel enerjiler yayar. Eğitiminizin, e, evinizin çalışma odalarında, mutfaklarda, mesela mutfakta dikkat, e, iştah açıcı bir özelliği vardır. E, ev, salonunuzun belli yerlerinde yine turuncu rengi kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi dikkat çekici ve agresyonu kırmızıya kadar, kırmızı kadar çok olmasa da yine agresyonu da e, belli oranda etkileyen bir renk olduğu için de evinizin girişinde, kapısında veya e, giriş holde kullanabileceğiniz bir renk olabilir. Dikkat çekici sıcak bir karşılayış için turuncu rengi tercih edebilirsiniz. Yatak odalarında çok tavsiye ettiğimiz bir renk değil ama oturma odalarında yine belli yerlerde, hani bütün koltuk takımı değildir de belki kırlentidir. Belki turuncu renkli, e, tamamen turuncu değildir ama turuncu renginde kullanıldığı bir halıdır.
Veya belli objelerdir. Yine buralarda turuncuyu değerlendirebilirsiniz ama daha uygun hali giriş kısım, hol kısım ve mutfak kısmı turuncu için uygun alanlardır. E, maviden bahsetmek istiyorum. Mavi huzurun rengidir, dinginliğin rengidir, rahatlığın rengidir ve daha soft bir renktir. Daha e, iyi bir renktir. Enerjisi çok daha iyi bir renktir. Bu yüzden oturma odalarınızda kullanabilirsiniz. Yatak odalarınızda mavinin yumuşak tonlarını seçebilirsiniz. Çocuk odalarında yine maviyi tercih edebilirsiniz. İnsana iyi gelen ve rahatlatan bir renk olduğu için evde daha uzun süreli zaman geçirdiğiniz yerlerde mavinin yine dediğim gibi lacivert değil, daha yumuşak tonlarını kullanabilirsiniz. Niye lacivert değil? Neden özellikle oturma odalarında laciverti tavsiye etmiyoruz veya yatak odalarında? Çünkü lacivert biraz daha otoriter, biraz daha baskın, biraz daha e, böyle karamsar bir renk. Olduğu ortamda bazen kasvetliliğe sebep olabiliyor. Bu yüzden oturma odalarınızda ve yatak odalarınızda daha az şeylerde, daha belki küçük minimal detaylarda laciverti tercih edebilirsiniz. Ee, yeşil renk. Yeşil renk renklerin gerçekten de insana güven veren, huzur veren, dehayı açan, aynı zamanda güzel enerjisi olan renklerden biridir. Çok doğal ve natüreldir. Yine uzun zaman geçirdiğiniz yerlerde çok koyu olmamak şartıyla kasvete, sıkıntıya, e, sıkılganlığa sebebiyet vermeyecek şekilde sıcak ve güzel tonlarla, tatlı kahverengilerle, işte ne bileyim yumuşak grilerle kullanabileceğiniz güzel bir renktir. Ama yine oturma odalarında çok tavsiye ettiğimiz bir renk değildir. Yine detaylarda, objelerde olabilir. Çocuk odaları için biraz daha uygun. İşte mutfağınız için uygun. Belli yerlerde, belli şekillerde olabilir ama mesela bütün duvarlarınızı yeşile boyamayın. E, belli yerlerde bunu kullanmayı tercih edin. E, güven veren, rahatlık veren bir renktir. Hatırlarsanız banka reklamlarının e, afişlerinde, reklamlarında yine yeşil renk güven telkin ettiği için ameliyathanelerdeki önlüklerin yine yeşil olması kişinin güvende hissetmesini e, sağladığı için tercih edilen renklerdendir. Mor renk. Mor mistikliğin, bilgeliğin, rahatlığın, asaletin, gücün rengidir. Oturma odalarınızda mor rengi kullanabilirsiniz. Eğer eviniz çok aydınlık bir evdeyse koyu morlardan kaçınmanızı tavsiye ederiz. Bir süre sonra kasvete sebep olabilir. Yine yeşil gibi rahatlık ve huzur veren bir renktir ama bütün detayların koyu mor olmasını istemeyiz. O yüzden daha soft tonlarını, daha lila, daha böyle eflatun tonlarını kullanırsanız morla geçişler halinde ya da yine belli yerlerde, işte ne bileyim perdelerde, halının belli bir kısmında, dekorasyon, koltuklarda. Fakat bunu illa kullanmak isterseniz daha yumuşak, daha e, soft renklerle onun e, geçişini sağlayarak e, kasvetli havasını kırıp rahatlatıcı, dinginleştirici enerjisini kullanabilirsiniz. Yatak odasında da yine moru tavsiye ederiz ama dediğimiz gibi çok yoğun olmamak şartıyla ve çok koyu olmamak şartıyla. Çünkü romantizmi ve insanın böyle derin taraflarını etkileyen bir yönü var mor renginde.
Özellikle evin girişinde kapıdan girer girmez böyle bir mor renk bir obje olursa, bir ayna etrafı, bir çiçek veya bir tablo, e, girişte kişinin bakar bakmaz görebileceği bir yerde olursa burada da mor renk sizin işinize yarar. Çünkü negatif enerjiyi, nazarları, işte farklı e, niyetlerle gelen insanların o olumsuz enerjilerini de çekip topladığı için kapıdan girerken onu, o enerjileri, o düşünceleri, o duyguları bırakarak geçerlerse sizin de evinizdeki enerji daha rahat ve daha temiz kalacaktır. Sarı renkten bahsetmek istiyorum. Sarı renk de yine güneşin renklerindendir. Yine sıcaklığın renklerindendir. Ama aynı e, kırmızı gibi, aynı yoğun turuncu gibi uyarıcı bir renktir. Bu yüzden çok uyarılmayacağınız, işte yatak odasında önermiyoruz mesela, en dikkat çekici renkler arasındadır. Daha böyle soft tonları, daha rahat tonları insanlara biraz rahatlık, biraz dinginlik verir. Ama aynı zamanda sarının biraz böyle özlemler, biraz hüzün içeren de bir tarafı vardır. O yüzden onu dengeli kullanmanızı tavsiye ederiz. Yine insanın içini rahatlatan güzel bir renktir. Evlerimize tercih ettiğimiz bir renktir. Çok yoğun sarılar ve çok net sarıları yine griyi kullanarak, beyazı kullanarak, e, mavinin tonlarını kullanarak, yeşilin tonlarını kullanarak biraz daha böyle yumuşatarak geçişler sağlayacak, daha softlaştıracak bir halde kullanırsanız gerçekten size daha iyi enerjiler verecektir. Çok yoğun olmasından yana değiliz dediğim gibi. Çalışma odalarınızda olabilir. Yine Feng Shui'nin enerji e, alanlarını nasıl etkilediğini, evinizi ona göre tasarlamak isterseniz çalışma odalarınızda, e, enerjilerin rahat olduğu, uzun uzun zaman geçirdiğiniz yerlerde sarı tonlarını biraz hafif ama yine de tabii ki kullanarak değerlendirebilirsiniz. Beyaz tonları e, çok rahatlığın, özgürlüğün, tertemizliğin, saflığın, masumluğun, aşırı rahatlığın rengi olduğu için, rahatlamanın rengi olduğu için e, oturma odalarınızda, özellikle mobilyalarınızda ve koltuklarınızda çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü biraz enerjik de olmanız gerekir. Biliyorum birçoğunuzun evinde beyaz e, mobilyalar ya da işte yeni gelinlerin özellikle evlerinde mobilyalarda ve mobilya döşemelerinde, koltuklarında e, kumaşlar olarak kullanılıyor ama aslında çok da tavsiye ettiğimiz bir renk değil. İlla soft ya da açık renkler istiyorsanız lilalar, eflatunlar, açık maviler, açık yeşiller e, evin enerjisine daha iyi gelecektir. Sizin de enerjinizi daha rahatlatarak daha huzurlu olmanızı, daha dingin olmanızı sağlayacaktır. Duvarlarda kullanabilirsiniz, perdelerde kullanabilirsiniz. Buralarda işinize yarar. Gri renkten bahsetmek istiyorum çünkü ara ara renklerden bahsederken griyi kullanabiliriz dedik. Çok yoğun griden ve koyu griden bahsetmiyorum burada. Çünkü onun da yine otoriter, aynı lacivert gibi baskın bir e, enerjisi var. Biraz kasvetli bir enerjisi var.
Ne yapabiliriz? Gri biraz soğuk bir renk olduğu için çok sıcak renkleri, çok canlı renkleri, işte turuncudur, kırmızıdır, koyu yeşildir, e, bu gibi renkleri mesela mora da çok yakışıyor. Bu gibi renklerde böyle bir ton kırılmasını, bir yumuşamaya, bir hafif soğukluk vermeye griler kullanılabilir. Detaylar arasında grileri yerleştirebilirsiniz. Yatak odanızda çok tavsiye ettiğim bir renk değil yine. E, çünkü tutkunun ve aşkın yeridir oturum, e, yatak odası. Oturma odası sohbetin, muhabbetin, enerjinin, keyfin yeridir. Buralarda daha soft, daha rahat renkler kullanırsanız sizin için de daha iyi olacaktır. Çocuk odalarınızda özellikle açık ve yumuşak tonlar, açık pembeler, lilalar, açık yeşiller, açık maviler, bunların her türlü tonları çocuk odalarınızda çocuklarınızın da enerjisini rahatlatacaktır, size de iyi gelecektir. Yatak odalarında çok yoğun kırmızılar, çok yoğun turuncular, çok yoğun koyu renk morlar, griler, lacivertler yine çok kullanmamanızdan yanayız. Baskın oldukları için, hafif kasvet verdikleri için, bazılarında uyaran etkisi, uyaran enerjisi olduğu için ya da agresyonu tetikleyeceği için, özellikle siyah mesela, yani direkt kasvet, evet asilliğin rengidir ama kasvetin de rengidir. Yine çok yoğun olmamak şartıyla buralarda bu renkleri detaylandırarak kullanabilirsiniz. E, renklerin enerjisinden bu şekilde faydalanabilirsiniz. İşte yatak, yatak örtüsünde mesela açık renk bir gri kullanabilirsiniz. Yerdeki halınızı beyaz kullanabilirsiniz. Duvar renkleriniz de bunlar olabilir. Ama bir rengi çok yoğun kullanmak o enerjiyi daha fazla hissetmenize sebep olur. Bu sebeple aman evde çok yoğun zaman geçirdiğimiz e, şu günlerde eviniz yuvanız olsun efendim. En mutlu, en huzurlu, en güzel, en güvenilir, en e, keyifli sığınağınız olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer yeni videolardan haberdar olmak isterseniz, bu videoya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beni sosyal medyadan takip eder, bu e, kanalıma abone olup bu videoyu beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın, aşkla kalın. En güzel emanetsiniz. Hoşça kalın.